Selam Jelibonlarım kanalınıza hoş geldiniz. Suga bireysel dünya turunda şu an Tayland Bangkok'ta ve kaldığı odasından şöyle bir videoyla merhabalar dedi. Konser sonrası ise aldı önüne Tayland yemeklerini, koydu Weverse'e Chucky pozunu, bir yandan yemek yedi, diğer yandan da armilerle sohbet etti. Şu ana kadar 20 tane konser veren Suga'ya hangi ülkelere konser vermek istediği soruldu. Çok daha fazla yere, Avrupa'ya, Afrika'ya, Meksika'ya, Orta Doğu'ya, kısaca sizlerin olduğu her yere gitmek istiyorum dedi. Mesela Hindistan'a Covid nedeniyle gidemediğini anlattı. Ve tabii ki konu ülkelerden açılınca tüm armiler ülke bayraklarıyla kendi ülkelerine gelmesini istedi. Brezilya, İspanya, Fransa, Yunanistan tam komşudan bahsetti derken hop Türkiye'nin de ismi geçti. Türkiye'ye de konser vermek istiyorum tabii. Şimdi yorumlarda bir sürü ülke bayrağı çıkmaya başladı dedi.
터키에서도 공연하고 싶죠. 지금 여러 <coughs> 나라들이 지금 나오고 있습니다. 터키에서도 공연하고 싶죠.
O minicik dudaklardan Toki deyişini yediğim. İnşallah 2025'te tekrar bir araya gelirsiniz ve dünya turu listesine Türkiye'yi ekleyip şu gariban Türk armileri de sonunda sevindirirsiniz. Şimdi ağzı dolu, ben de sizleri çok özledim diyen kedicikle jelibonlarımı özlediğimi belirteyim. Bir sonraki videoda yine görüşelim. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
너무 보고 싶어요. 저도 보고 싶어요.